Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bugün bugün sizlerle bugün tekrardan Red Ball dört oynayacağız arkadaşlar. Ve kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Bu arada bir dur arkadaşlar. Ben bunları da ara açtım. Bu arada dur oyuna şöyle beş puan verirsek dur. <clears throat> Hangi topla oynayalım? Ya seçelim. Futbol topu, ben futbolu çok seviyorum. Evet arkadaşlar. En son biz burada kalmıştık arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz şu an arkadaşlar. Hop. Aa, nasıl öldüm ben orada? Hayret, nasıl öldüm ben orada ya? Videoyu başlangıcında ölmem ya. Neyse. Aa, bam. <laughs> Üstüne atladım oradan. <laughs> Neyse. <clears throat> Git şöyle git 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 git. Tamam. Şimdi şu yıldızı alalım arkadaşlar. Hop hop. Evet arkadaşlar, sürekli bir reklam çıkıyor. O yüzden videoyu durdurmak zorunda kalıyorum. Ya çıkmasın rek şu reklamlar. Neyse. Telif yiyeceğim ya sonra. Sü- sürekli reklam çıkıp duruyor arkadaşlar ya. <clears throat> Neyse arkadaşlar. Şöyle gidelim. Oh yeah. Hoppa. Neyse şunu açalım arkadaşlar bir. Şu pisliği de öldürerek. Hoppa. Baba baba baba. Şunu öldürelim. Sonra bunu alalım. Evet arkadaşlar, şöyle gidelim bir. Şöyle gidelim arkadaşlar, evet. O seviye on dokuz. <laughs> İkinci etkinlikteyiz bu arada arkadaşlar, hatırlıyorsunuz. Bu arada kalmıştık. Evet. Gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Hop. <clears throat> Hop. Bak. Oh yeah. Yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Ne neyse. Şimdi şuraya alalım. Şimdi şunu öldürelim. <clears throat> Buraya geçelim. Ve en sonunda şunu öldürelim. Tamam. Şimdi şuradan bu tarafa yapıştıralım ya, yapıştıralım diyorum. Yani o basalım o düğmeye zıplayarak anlamında arkadaşlar. Reklam çıktığı için videoyu durdurmak zorunda kaldım. Neyse. Neyse. Şu reklamlar beni çok şey yapıyor. Keşke reklamlar olmasa. Hop hop. Böyle mi geçiyoruz? Evet. Unuttum lan bir ara oyunu.
Ya getiriyoruz şuraya. Oyunu unutmuşum, ne yapayım, uzun zamandır oynamıyorum ki ben. Hoppa. Böyle. Tamam şimdi şu şöyle tamam geçemeyeceğimi biliyorum şuraya. Hop. Sıra öldürelim. Tamam. Geçtik. Kaç seviye? yirmi bir. Tamam. Şuraya şey yapalım basalım. Buraya. Hadi bakalım. Hop. Tamam. Dur arkadaşlar, geliyorum ben. Evet arkadaşlar geldim. Videoyu açmayı unuttum şurada. Bakın şu bayrağı gördüğünüz yerde şöyle geçiyorsunuz. Yıldızları alarak ben öyle şey yaptım. Oo hocam. Bak şöyle işte lan. Yıldızları almayı unuttum. Ama ben fake atarım. Lan! Neyse arkadaşlar dur geliyorum. Ben yani kafayı taktım anlamında. Durduramıyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şuradan atlıyorsunuz böyle yıldızlar alıyorsunuz. Bunu öldürüyorsunuz. Yıldız alıyorsunuz. Burada şöyle geçeceğiz. Şunu alalım. Ya ben fail oluyorum sürekli videolarda ya. Neyse. Hayır! Hayır, hayatımdaki şansa bak ya. Ama o kadar şanssızım ki ben. Neyse. Arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Ha, tamam. Al bakalım. Ya üç kere öldüm. Burası iş ya. Neyse. Hop. yirmi iki. Al bakalım. Bam. Ninja. Kaplumbağa. <laughs> Ninja kaplumbağayı biliyorsunuz değil mi arkadaşlar siz? Neyse şuraya gelelim. Ninja kötü. Bu, bu da. Ninja kötüler. <laughs> Neyse. Bob. Şimdi şöyle gidelim. Şöyle. Tamam böyle de. Tamam oldu arkadaşlar. Şöyle gidelim. Bob. <laughs> Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim şuradan. Tamam şunu da öldürelim. Tamam uf nasıl direkt yakaladı o şeyi. <laughs> Neyse. Hop. Hop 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 hop. Bu arada bastığım şey süreli buton. Yani süreli. Hop.
<clears throat> Dur şu mobizenin şeyini açalım. Kayıt devam ediyor mu diye daha iyi göreyim. Tamam. Devam ediyormuş kayıt. Hop. Ya sürekli fail olmak istemiyorum. Bak. Saniyeli. Süreli. Hop. Hop. Oh yeah. Kapandı orası. Bam. Öldü. <laughs> Ha bir dakika, şunların üzerinden gidiyorduk. Unutmuşum lan oyunu. Hoppa. Yıldızı da aldım. Bana canımı doldurayım şöyle. Tamam arkadaşlar. Hop. Öl. Şu testereyi de çalıştırıp tam üzerine atladı çalışırken. <laughs> Neyse. Testereyi çalıştırdık ya. Oğlum benim canımı götürdü lan. Benim bir canımı götürdü ya. Ha, öldü öldü. Hoppa, yıldızları alalım. Bunu böyle açıyoruz arkadaşlar. Benim yaptıklarımın aynısını yapın arkadaşlar. Burası çok kolay benim için. <laughs> Hop. Şimdi hop. Böyle ve geçtik arkadaşlar. Tamam, basacak düğmeye ve onun üzerine atlayacağım şimdi bakın. Hoppa. <laughs> Şu yıldızları alalım arkadaşlar. Hop. Tamam, şimdi böyle böyle böyle. Of, nasıl da profesyonel bir ya. <laughs> Neyse, hop. Şunu itekleyelim arkadaşlar. Gidiyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar gidiyor. Dur ben gidene kadar bir saat oldu. Neyse. Tabii artık şunu şey yapabiliriz. Bas düğmeye ve ben gittim. <laughs> Bir sürekli reklam çıkmasa iyi olacak arkadaşlar. Neyse şöyle gideyim. Şöyle gidelim arkadaşlar. Hop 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 hop. Çok güzel gittim. Aa, dur. Şey geldi atlıyordum. Öleceğim zannettim. Neyse hop hop. Şu yıldızları alalım. Sen öl. Tamam. Şimdi bunlardan kaç öldüğümüzde teker teker geliyorlar. Şimdi şu düğmeye basmaya çalışacağız onları. Şey yaparak gel sen. Hoppa. <laughs> Yaptım bu işi arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar şöyle. Bob. Tamam. Hop. Bob. Böyle. Tamam şimdi karşımıza bunlar geldi. Lan. Bak orada boy birisi duruyor şimdi bu saldırmaya geçti. Hop. Bam. Bak bunlara gelecek şimdi. Tamam bunları öldür. Ama öldürdüm ya yanlışlıkla onları. Neyse. Hop. Şöyle geçelim biz. Seviye yirmi sekiz. Oh yeah, bitireceğiz lan bu ikinci etkinliği de. Basamadım abi, o kadar şanssızım ki ben. Evet arkadaşlar şanssızlığım başıma geliyor benim. Hayır videodayım, videoda var şanssız olmayayım ya. Yanlışlıkla direkt oradan atladım bak yine. Oldu bak. Bak şuradan atlayacağım asıl. Abi ben neyse geç. Evet arkadaşlar geçtim, şu an geldim arkadaşlar. Hoppa. <laughs> Hoppa karşıma geldi ve ben onun canını götürdüm. Ah o da benim canımı götürdü. Ah o benim canımı götürdü. Ya abi ne oluyor? Çok şanssızım ya. Çok şanssızım. İki canım direkt gitti. Yıldız alamadım. Neyse yıldız alıyorum şöyle. Bak. Evet arkadaşlar geldim şimdi. Bak bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar. Dur. Bak bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar biliyor musunuz? Önce bunu böyle gönderiyoruz. Sonra üste çıkmak için bunu böyle yapıyoruz arkadaşlar. Sonra buraya geliyoruz ve o butona basacak biz geçeceğiz arkadaşlar. Hop. Geç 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 hoşlandı. Ne biçim açıldı değil mi arkadaşlar? Öldüm. Abi hayatımdaki şansa bak. Neyse, tekrar yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar geliyor basıyor ve ben geçtim. Tamam. Geldik yine. Sen mi öldürdün lan beni? İntikamımı aldım. Hayırdır? <laughs> Neyse. Hop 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 hop. Dur şimdi şuraya yap. Aha boss'a geçiyoruz ha bundan sonra. O yeni boss'a geçiyoruz. Seni öldürek mi? Tamam seni öldürdüm. <laughs> Boss'a geçiyoruz.
Evet, evet. Şimdi Ninja Boss'a geçiyoruz. Bak bu, bak bunda daha testereler geliyor bir de bunda. Bundan sonra bir de iki tane testere gelecek arkadaşlar. Bayağı tehlikeli bu. Hop sen hayır biz takipçi bu sen de benim takipçilerimi öleceksin. Lan şey geliyor. Şimdi iki tane gelecek ha. Evet. Bir de bu da canavar gönderdi de e, direkt üzerimize de gönderiyor. Yani e, benim üstüme gönderiyor. Tamam. Bak bak göstereceğim. Dur. Şu an üç canı gitti. Bir şimdi canavarları gönderecek. Allah'tan direkt testere atmıyor. İki, ta iki tane ya. Ha şimdi canavarı getirecek. Bak üzerimize doğru. Bak üzerimize getirdi. Bak göstereceğim. Daha iyi göstereceğim size. Benim canım gitti yalnız. Nasıl bakıyorlar şöyle? Öldürdüm. Bakın arkadaşlar üzerimize doğru şey yapacak. Bakın görecek. Bakın. Hop üzerime geliyorlar. Dur daha iyi göstereceğim dur. Arkadaşlar dur daha iyi göstereceğim. Aa! Tamam bakın. Duruyorum burada. Bak burada duruyorum. Aa üzerime gördü. Gördünüz mü arkadaşlar? Neyse öldürdüm canavarları da. <laughs> Öleceğim. Bak bana doğru gelmeye çalışıyor. Al bakalım. Heh. Hop. Oğlum az kalsın canım gidiyordu. Allah bakalım sen. Oğlum çok fena zıplıyor. Öl artık. Öldürdük ya sonunda. İkinci etkinliği de başarıyla geçtik. Üçüncü etkinlik o yarın geliyor herhalde. Bilmiyorum, bugün de atabilirim. Neyse arkadaşlar bugün görüşürüz. Bay bay.